Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere dışı çıtır çıtır pul pul dökülen, içi kat kat tel tel ayrılan nefis bir katmer poğaça tarifim var. Hadi buyurun yapımına başlayalım. Herkese iyi seyirler diliyorum. Öncesinde hamurumuzun ön mayasını hazırlıyoruz. Ön maya için bir çay bardağı sütü karıştırma kabına alıyorum. Üzerine bir paket kuru maya ilave ediyorum. Ve 2 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Silme olacak şekilde 2 yemek kaşığı dolu dolu un ilave ediyorum. Ve bütün bu malzemeleri karıştırıyorum. İyice çırptıktan sonra üzerini örterek yaklaşık bir 10-15 dakika ön mayamızı aktifleştiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ön mayam hazır. 15 dakikada bu şekilde köpük köpük oldu. Gerçekten ön maya işlemi hamur işlerinin en büyük püf noktalarından bir tanesidir. Eğer ki vaktiniz varsa bu şekilde mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Hamurumuzun mayalanmasını hızlandıran bir yöntemdir. Şöyle göstereyim, gerçekten çok güzel oldu. Diğer kalan sütümü üzerine ekliyorum. Toplamda 2 su bardağı süt ilave ettim. Bir bütün yumurta, diğer yumurtanın sarısını ayırıyorum. Beyazını içine ekledim. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve unu ekliyorum. Ununu azar azar ekleyelim. Bir anda hepsini boşaltmayalım. Bu şekilde elimizle yoğurmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi unun yarısını ekledim ve diğer yarısına da ilave ediyorum. Ve yoğurmaya devam ediyorum. Özlü ve kıvamlı bir hamur oluncaya kadar yoğuralım. Hamuru tezgaha aldım ve tezgahta daha güzel çalışıyorum. Hamuru bu şekilde iyice toparlayalım. Gördüğünüz gibi elimi yapışmıyor. İçerisine yağ kullanmadık. Katlarını yağ süreceğimiz için içerisine yağ kullanmadım. Bu şekilde iyice yumruklayarak hamuru toparladım. Şöyle göstereyim. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde ettik. Ve tekrar aynı kaba alarak üzerine streçleyip 30-40 dakika arası mayalandırmayı bırakıyorum. Evet, mayam geldi. Yaklaşık 30 dakikada mayalandı. Ön maya işlemi yaptığım için gördüğünüz gibi 2-3 katına kadar çıktı maşallah. Üzerindeki streçi alıyorum. Ben un eklemeyi unutmuşum, üzerine serpmeyi. Hamurum yapıştı. Siz lütfen un serpin üzerinden. Şöyle kesme kartımla hamurun havasını aldırıyorum.
Tekrar tezgaha alarak hamurları eşit bezelere ayırıyorum. Siz yorumu yazmadan söyleyeyim arkadaşlar. Streçteki hamurları da içine ekledim, ziyan etmedim. Hamuru şöyle düzelttim uzunlamasına ve ortadan ikiye bölüyorum ve daha sonra eşit parçalara böleceğim. 18 tane toplamda beze elde edeceğiz. Büyük gelenleri küçüklerin içerisine ekleyerek bu şekilde bezeleri eşitleyelim. Çok az un alarak bezelerinizi yuvarlayabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi fazla olanların ucundan alıyorum. Bu şekilde eşitleyerek devam ediyorum. Toplamda 18 tane beze elde etmemiz gerekiyor. 9'ar katlı olarak bezelerimizi katlayacağız. Evet, bu şekilde üzerini örtüyorum. Mutlaka üzerini örtmenizi tavsiye ediyorum. Aksi takdirde hamurlarınız kurur ve üzeri çatlak çatlak görünür. Lütfen üzerini örterek hamurlarınızı açmayı başlayın. İlk yuvarladığım bezeden alarak açmayı başladım. Hafif üzerine un serperek küçük merdanemle tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum. Öncesinde 9 tanesini açtım. Üst üstüne yağlayacağım. Daha sonra diğer 9 katını ekleyeceğim. Aksi takdirde beklerken kuruyacakları için bu şekilde yapıyorum. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, 9 tane açtım. Şöyle göstereyim. 150 gram tereyağım var. Oda ısısında olmalı. Kesinlikle eriterek yapmayın. Oda ısısında yumuşacık tereyağı olması gerekiyor. Büyükçe bir tabak aldım ve üzerine yufkamı ekliyorum ve elimle her yerine gelecek şekilde tereyağıyla yağlıyorum. Mutlaka elinizle yağlayın. Bu şekilde her katın arasını mutlaka tereyağıyla yağlayalım. Her tarafına tereyağı gelmesine özen gösterelim. Çünkü tel tel ayrılmasının ve pul pul dökülmesinin sebebi tereyağı kullandığımız içindir. Zamandan tasarruf etmek için sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Öncesinde 9 katını benim yaptığım gibi yaparak buzdolabında dolmasını beklerken diğer 9 katını da açabilirsiniz. Gerçekten işinizi daha da kolaylaştırabilirsiniz. Evet, en üstüne tereyağı eklemiyoruz. Sadece bu şekilde kapatıyoruz. Kesinlikle en üzerine tereyağı eklemeyin. Bu şekilde üzerine streçleyerek buzdolabında yarım saat donmasını bekleyelim. Diğer 9 katını da hazırladım. Yine aynı şekilde bunu da buzdolabına kaldırıyorum. Yarım saat donmasını bekliyorum.
Buzdolabının alt bölümüne koyuyorum, unutmadan söyleyeyim. Şöyle tezgaha bolca un alıyorum. Ve hamuru tezgaha alarak açmaya başlıyorum. Şöyle üzerine de bolca ekelim. Daha sonra un ilavesi yapmayalım. Şöyle üzerinden hafif hafif nazik hareketlerle bastırarak büyük merdane ile açmaya başlıyorum. Hamurumuzun kıvamı o kadar güzel oldu ki görüyorsunuz, balon balon. 9 kattan incecik bir yufka elde edeceğiz şimdi. Şöyle altını üstünü çevirerek açalım. Her tarafı eşit bir şekilde açılsın. Hamurun kıvamı o kadar güzel ki merdaneyi değirir değirmez bu şekilde açılıyor. Çok güzel bir hamur oldu. Evet. Şöyle kesme aparatıyla önce ortasından keserek sonra dörde keserek bu şekilde kesme işlemini devam ediyorum. Videoda çok ince görünebilir. Kesinlikle ince olmuyor. Eğer büyük bırakırsanız poğaçalarınız kocaman olacaktır. İç harcı için yarım bağ maydanoz ve lor peyniri kullandım. Dilerseniz patates, dilerseniz sadece peynirli de yapabilirsiniz. Bu şekilde uçlarını birer tatlı kaşığı yerleştirdim ve sarıyorum. Şöyle göstereyim. Çoksa bereketli bir tarif. Yaklaşık 2 tepsi poğaçamız oluyor. Videomu buraya kadar gelenler için küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer sizinle ilk kez bu videoda karşılaşıyorsak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim sesini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerim size anında bildirim olarak gelecektir. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama sebep olabilirsiniz. Hepinizi desteklerinizden dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum. Hazırladığım poğaçaları tepsiye diziyorum. Üzeri için ayırmış olduğum bir yumurta sarısı ve bir tatlı kaşığı sütle çırparak poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Üzerine susam ekliyorum. Dilerseniz çörek otu, dilerseniz sade olarak da yapabilirsiniz. Önceden ısıtılmış 200 derece alt üst ayar fırına gönderiyorum. 30-35 dakika arası pişecektir. Siz lütfen kontrol ederek pişirin.
Fırında da şöyle bir göstermek istiyorum. Ne kadar güzel kızardılar ve kabardılar. Poğaçalarım hazır. Şöyle sizleri yakından iç dokusunu da göstermek istiyorum. Çok lezzetli bir poğaça tarifi. Gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Eğer denerseniz yorum kısmına görüş ve düşüncelerinizi yazarsanız çok sevinirim. Tüm yorumlarınızı tek tek okuyorum. Ben susuyorum. Bu güzel sesle sizleri baş başa bırakıyorum. İnanılmaz güzel oldu. Gerçekten pul pul dökülüyor. İç dokusunu da göstermek istiyorum. Gerçekten içi çok güzel pişti. Kat kat tel tel ayrılıyor. İnanılmaz lezzetli bir tarif. Sizleri tekrar şöyle dinletmek istiyorum. Siz videomu izlerken ben de bu arada veda ediyorum. Bir güzel tarifimizin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki güzel tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.